Car Parking oynuyoruz.
Car parking oynuyorum.
Oğlum şuna bak. Aynı ben. Alo, ben Süpermen miyim?
Hayır, benim arabamı kaldırmaya çalışıyor. Baba yardım et.
Selamun aleyküm, hayrola? İn bakayım aşağı sen. Seviyorum hepinizi.
Gelsene.
<laughs> Skyline vs Supra yapacağız. 3, 2, 1, bas.
3, 2, 1.
Car Parking oynuyoruz.
Car parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. İyisinizdir değil mi? İyi. <laughs> Arkadaşlar valla car parking oynarken beni umutluk basıyor. Şimdi hemen anlatayım. Geçen hafta Traffic Racer oynadık. 106 yapmışlar ama oyun acayip sıkıcı kardeşim. 106 var diye de oyun oynanmaz. Katlediyor adamı yani. Burada bir saatimizi verdik ya para kazanacağız diye. Bir de oyun hep aynı.
Hı hı.
Wing, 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 wing. Car parking böyle yine özlemle andık aradık kardeşim.
Lan bak ben şunu yaptım bak, Formula 1'i yaptım.
O Yankı bu arada arkadaşlar Formula 1 yapmış Legolardan. İnanılmaz güzel olmamış mı ya? Gerçekten çok inanılmaz. Bakın burada üstünü kapatmış. Buraya yedek benzin deposu koymuş. Arkada egzoz koymuş kardeşim benim. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten ellerine sağlık. Öyle arkadaşlar, video başlamadan önce like tuşuna bak. Gerçekten like ama. Aşağıda değil mi Yankı?
Evet aşağıda la.
Beğen var. Oraya like'a basıyorsunuz. Yorumlarınızı bırakıyorsunuz ve kanalımıza zaten abone oluyorsunuz hemen. Çünkü inanılmaz. Tam gaz Car Parking devam ediyor. Hadi bakalım Car Parking başlasın.
Parking başlasana.
Var.
Bana ben sana şunu söyleyeyim.
Evet.
Senin bana verdiğin 500 bin parayla ben Supra aldım.
Söyle. Abi ben oğlum o arabayı ben alacaktım arkadaşlar ya. Allah'ın seversen şu adama bakın ya. Gitmiş Supra almış. Ben bunu almayı düşünüyordum. Vallahi düşünüyordum ya. Bakar mısın, adam gitmiş Supra almış ya. Ben alacaktım onu ya.
Ben aldım, ben aldım.
BMW ile deneyeceğiz bakalım. Bakalım ben geçebileceğim mi? Diğeriyle geçemedim. Tokatladım seni kardeşim geçen videoda. Bu arada bir şey diyeceğim. Oyunun başından beri hep bakmayı düşünüyordum. Hani bu yeni dönemde başladığımızda ben karakterimi biraz değiştirecektim arkadaşlar. Onu bir değiştireyim. Oo bir dakika. Oo bahçıvan. Bahçıvan kardeşim benim. Bahçıvan oldu. Oğlum bunlara 300 dolar istiyor lan. Oha. Çok para. Gerçek para. Ha bedavalardan gidelim abi biz. Ah çıplak giyiyorum abi. Oo bak aynı bana benzemiyor mu? Kardeşime bak ya. Oğlum şuna bak. Aynı ben. Aynı bak kafaları bir türlü çıkmıyor. <laughs> Tamam bunu save ediyorum. Şimdi şapkayı bir kere atalım. Şapka olmaz. Abi saç yok mu ya? Ya Enes. Ha şurada buldum.
<laughs> Baba.
Şu tam tehlike değil mi? Şu da güzel ya. Ben bunu yapacağım.
Ben de bunu yaptım.
Süpermen'e benzedin abi.
Va değil mi lan? Oğlum alo, ben Süpermen miyim? Pardon. Süpermen miyim? Oğlum bu işte ya. Oğlum bu işte. Bu adam benim şu anda ya. Bu adam benim.
Ya bu mu? Ama benim senin gibi param yok ki.
Hadi bakalım. Hadi. Oğlum adam çok karizma oldu ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arabamı seçeyim önce ben.
Online'a gir.
Şu şeyi merak ediyorum. Aa, benim Skyline'ım vardı. Geçen oyunda kazandım. Kardeşim.
Skyline vs Supra.
Skyline vs Supra gelir mi?
Skyline kazan.
Update edebiliyor muyuz? Etsek mi? Ben bunun rengini falan beğenmedim ya. Dur. Garaja bir girelim. Update edelim. Şu boya rengini falan değiştirmek istiyorum. Of bak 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 girişe bak. Girişe bak kardeşim benim. Skyline.
Bir de sen benim kimin girişine bak istersen.
Skyline. Bu ne oğlum? Heh dur. Rengini önce bir ayarlayayım abi.
Ben girerken biri bağırıyor.
Onun oğlum şuna bak. Altın rengi. Kardeşim. Of of of. Yankı benimki tamam kardeşim. Oh, aa!
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bir dakika. La jantı da değiştireceğim. Jantını beğenmedim. Yalnız var ya bir şey diyeceğim. Şu var ya çok psikopat durdu. Ben bunu alacağım. Şimdi ben bunları beyaz yapacağım ki görünsün.
Ben arkası...
Of of of. Şimdi arkadaşlar arabamızı hazırladık. Hemen bir car parking'de bir girelim. Yankı ile bir şu arabalarımızı bir deneyelim kardeşim.
Ha babam gerçek paraya bu arada şey şu farlarını değiştirebiliyor musun? Renklerini böyle kırmızı falan yapılıyormuş.
Öyle mi?
Ama gerçek paraya.
Abi gerek yok abi, o kadar da değil yani. O kadar da değil. Her şeye para. Online game'e girdim Yankı ben. Hadi kardeşim seç Supra'da da bir tokatlamasyon gelsin artık.
Ya babam dalga geçme benimkiyle.
Canım. Oğlum 2600 oyuncu var şu anda. Hadi gir.
Lan dalga geçme benimkiyle.
Yok be. Bir dakika bir şey diyeceğim. Sol üstten ben kendi adımı yapabiliyormuşum. Onu düzelteyim ya. Dur bakayım. Ha, enter your name diyor ya. Kosif. Gerçek Kosif yazayım dur. Gerçek Kosif. Şimdi yazanlar varmış. Öyle böyle. Ah, gerçek Kosif. Done. Giriyorum Yankı oyuna. Girdin mi sen?
Bana benimkinin sesine bak.
Oğlum girdin mi oyuna?
Hı hı.
Arkadaşlar kısa bir internet problemi yaşadık kardeşlerim. Şimdi oyuna dahil oldum. Yankı beni yolun kenarına çekmiş, Supra'sını bekliyor kardeşim. Ben de yanına geliyorum şimdi.
Oo babam arabaya bak.
Oğlum benim araba,
Yanımda bir araba var.
Dur.
Ben şu arabaya bak.
Tamam geliyorum yanına. Oğlum bir dakika, oyunun grafikleri falan efsane oldu.
Babam.
Oğlum siz yolun karşısında mısınız? Neredesiniz? Ben anlamadım ki.
Aa ben seni görüyorum. Aa göremiyorum.
Oğlum of, motion blur var ya, inanılmaz yaptı ha oyunu Enes. Oyunun grafiklerini de yükselttik arkadaşlar, nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Şu an hissiyatım var ya inanılmaz iyi. Of. Yankı bu arada sende de yükseltelim onları. Hissiyatın inanılmaz değişecek. Gerçek Kosif geldi piyasaya. Geldi. Birazcık donduruyor bende ama sorun değil. Cihan abi yazmışlar.
Rex. Rex var.
Şu an doğru yazıyor.
Aa Cihan abi diye biri var.
Cihan abi diye biri var. Cihan abi diye biri Cihan abi yazmış. Bak herkes yazmış Cihan abi Cihan abi diye gençler.
Anam. Hayır benim arabamı kaldırmaya çalışıyor.
Grafik.
Baba yardım et. Baba.
Bekle, kaldırma, kitle arabanı. Oğlum ne oluyor senin arabanı? Kim alıyor lan senin arabanı?
Alıyorlar işte.
Ulan alo, siz kitle abi şu arabayı. Heh, gelin bakayım, dur bakayım, dur, kimmiş o ya? Selamun aleyküm, hayrola? Hayrola birader? Kim? Niye alıyorsun oğlum arabanı? Arabanı bir geri çek. Geri çek arabanı. Alo, kimsin sen? Ulan bu çekici kim? Çekici kim? İn bakayım aşağı sen. Gel bakayım, gel buraya gel. Gel kardeşim buraya. Ha, İn araba. Eta tamir diyor. İn bakayım arabadan Eta tamir. İn bakayım kardeşim sen şu arabadan bir aşağı. İn bakalım in. İn bir konuşacağız seninle. Yol kenarında diyor. Bak gençler toparlandı bu arada. Ekip topladı. Ekip toplandı. Lan bayılıyorum şu ortama ya. Çok eğleniyorum ya. Bildiğiniz gibi değil yalnız ha. Selamun aleyküm gençler. Mikrofon olan yok mu ya? Bak konuşuyorum ya, hemen dönüyor bana geliyor. <laughs> Muhtemelen duyuyor. Beyler mikrofon olmayan çete yazsın. Allah'ını seviyorsan yaz diyor bir tanesi. <laughs> Yankı şimdi arabaya bineceğim.
Egzosuna bak.
Çaktırmadan ileri doğru gideceğiz, tamam mı? Yankı'nın arabası bu arada arkadaşlar şuradan göstereyim. İnanılmaz bir şey. Supra. İnanılmaz. Yankı'nın karakteri de felaket yalnız. İçeride çok asabi, çok agresif duruyor. Karşımda. Ben böyle bir şey görmedim ya. Rex geldi. Plakanı yaptım bak abi demiş bak. Hey yavrum benim be. Rex'e bak. Rex'e bak. Kardeşim Rex yapmış burada bir tane.
Bence güzel yap.
Oğlum ezme beni. Güzel mi yap?
Bence güzel yap.
Bence de güzel olmuş. Ben neyse Skyline'a biniyorum gençler. Bu arada Honda Civic var. Arabayı açalım önce.
Yani biri bana ikide bir arkadaşlık şey yapıyor.
Gençler gelin biraz otobanda gezelim. Arkadaşlar bir tane daha Rex geldi bu arada soldan. Rex burada, Rex burada. Solumuzda sağımda Rex var arkadaşlar. Görüyorsunuz, ortama bak be. Kardeşlerim seviyorum hepinizi.
Tamam. Gelsene yanıma. Gel gel.
Videodayım bu arada. Mikrofonunuzu açık tutun. Geliyoruz yanına yakın.
Oh.
Oo oo oo.
Oo.
Geldim yanına, tam arkandayım şu anda. Dur bakayım. Dur böyle çekelim burada arabayı. Dur. Çekelim arabalar, inip bir sohbet edelim arkadaşlarla, gel. Of oğlum ortama bak ya. İnanılmaz iyi değil mi? Şu arabayı. Oğlum bana çarpıyorsunuz lan. Oğlum ortam gittikçe kalabalıklaşıyor bu arada. Yankı araba kilitledi mi?
Evet.
Tamam. Gençler arabalarınızı park edin, şöyle bir inin bakalım arabadan. Bir inin bakalım arabadan. Bak bak Rex'e bak, kalp atmış oradan. Kalpli bir Rex yapmış. Kardeşim araban efsane olmuş. Ellerinize sağlık. Rex yapan herkesten Allah razı olsun. Ben inanılmaz, çok güzel. <laughs> Çok bayılıyorum şunlara ya. Gençler oğlum eski bin var burada bir tane. Yankı bak, eski bin var.
Aa evet eski mi?
Eski bin. Of of of. Sağda direksiyon hem de. Bakar mısın şuna?
Hı hı.
Bu eski bin kiminmiş ya? Bir in bakalım şu arabadan ya.
Player 935.
Player 935 kim? Bak karşıdan bir Rex daha geldi. Ters yönden gidiyor. <laughs>
O Rolls Royce var. Yok Bentley mi?
Ulan çok iyi ya.
Ben bak Bentley var şurada. Rolls Royce.
Gençler yakın zamanda Rex ordusu kuracağım. Beni arkadaş olarak ekleyin. Oda kuracağım. Sadece Rex'ler olacak. Böyle 50-60 tane Rex otoyolu kapatacağız, tamam mı? Sen de şu yarışı bir yapalım kardeşim. Ben bindim arabaya. Arkadaşlar Yankı'yla Skyline vs Supra yapacağız. İzlemek istiyorsanız arkamızdan gelin. Haberi verdik şu anda.
Dur.
Geliyorum yanına.
Tam yanıma gel. Tam.
Tam yanındayım şu anda. Oğlum lan vurmasana bana. Bak ben sola geçiyorum, sağımda kal. Evet. Gel yanıma gel. Kaçırma. Evet şu anda internet güzel. 3, 2, 1 bas. Of. Oğlum ayırıyor lan senin araba. Oğlum. Kaza yapma. Kaza. Of. Of kıyası ya. Acayip. Abi ya vurdum. Neyse topladım. Çok iyi yarışma oluyor. Oğlum senin araba çok hızlı. Oğlum biz bu Supra'ya nasıl yeteceğiz? Gel buraya. Hayvan gibi gidiyor oğlum arabası. Oğlum çok iyi. Kaç gidiyor? 270 gidiyor. Benim araba 250 gidiyor. Şu an farkı açarak gidiyoruz. İnanılmaz.
300 oluyor. 300 oldu.
Oğlum senin araba çok iyi. Bana 909. Oğlum bir kaza yaptı. Oğlum dur. Dur.
Ben
Yavaşla yavaşla yavaşla. Ey. Dur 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 yavaşla. Yankı yavaşla. Gel yanıma gel. Buradan sıfır kaldır. Yarış teklifi yapsana bana bir. Oğlum yalnız benim Skyline harbi çok iyi değil mi ya?
duman attım he. Ben bak şuradaki uzatmalara bak.
Ha? Rex geldi yanıma yine.
Şuradaki şeylere bak.
Evet.
Şuradan daha gelin. Ben gelin gelin. Ben sizi burada bekliyorum.
Kardeşim selamun aleyküm, hoş geldin. Ha gel önümde, yavaşla. Gel.
O da araba durmuyor.
Oğlum içimden geçtin ha.
Durmuyor, durmuyor.
Tamam geldim yanına. Geliyorum yanına. Bekle, sıfırdan kaldıracağız. Tamam dur. Dur. Heh, dur. Tamam. Bak çok iyiyiz şu anda. Çok iyiyiz şu anda. Enes'ciğim kardeşim bağıra bağıra 3'ten geriye say.
3, 2, 1, 0.
Evet. Evet kalkışta aldım. Kalkışta aldım. Kalkışta aldım, ayırıyorum şu anda. Kalkışta aldım. Kardeşim gelecek ama arkadan çok kötü gelecek hem de. Çok kötü gelecek. Lan çık önümden. Çık önümden. <laughs> Ohohoho!
Yankı geçemiyor oğlum, bana yetişemedi yalnız ha. Ama benden hızlı gelecek ha. Yankı kardeşim bizim arabalar kafa kafaymış. Gördün mü? Yankı şu an tableti kıracak arkadaşlar. Parmağıyla öyle bastırıyor. Yavaş bastır, yavaş bastır. Oğlum yavaş gel, yavaş gel. Ama senden daha hızlı gidiyorum şu anda.
Senin?
Bence ben of of. Bunun rövanşı olur. Bunun rövanşı olur. Durdum. Yankı nerede?
Bye bye.
Geçti yanımdan gitti.
Bye.
Of arkadaşlar gerçekten buna çok sevindim. Özellikle ikinci yarışta seni ayırdım ya. Çünkü niye?
Ya baba.
Çünkü niye? Demek ki oyunda arabalar kafa kafaya. Yani öyle tek düze değil yani. Hani Supra geçiyorsa Supra geçiyor. Şoförlük de önemliymiş demek ki. Onu anlamış oldum. Arkadaşlar hepinizi kocaman öpüyorum. Videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Ve gülmeyi unutmayın.
Ba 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 ba.